Ben bazen çok özlüyorum, deli gibi çırpınıyorum, kendimi kaybediyorum, hükümsüzüm bu aralar.
Kavgalarımızı bile özledim, ben sensiz yapamam yarim. Ruhumun nefes alışı sensin, sensiz atmıyor bu kalp ritmim. Git geller yordu beni bu gecede, tek eksenim sen yeryüzünde. Cismin ismime aykırı bu senede. Hayal.
Alo. Kiminle görüşüyorum?
Birader sarı sayfalarda ilan vermişsin de bizi tarif ediyorsun amına koyayım.
Dur dur geldim. Aa! Ananı sikim. Aa!
Lan iyi misin, öyle yola atlanır mı manyak? Lan iyi misin lan?
Aa!
Oğlum öyle yola atlanır mı lan, yavaşla.
Ah, abi heyecanlandım. Uzun zamandır yoktum. Ah. Ananı sikeyim.
Aa,
Abi ağzına osuran da kendine gel.
Naci nerelerdesin ya?
yavaş atla yavaş.
Abi geldik işte ya, ne yapalım?
Oğlum sarı sayfaları öyle mesaj yapmışsın ki ama biziz amına koyayım.
Lan Çağatay.
Ha öyle şey yapayım dedim.
Çağatay. Çatı.
Biraz piyasaya hızlı
Efendim.
Ne oldu, niye gitmiyorsun?
girelim dedim abi.
Gideceğim şimdi, adama çarptım.
İyi yaptın, mesaj yaptım sana.
Nasıl gideyim?
Oha.
Ha kaydediyorum kral.
Sahneye çıkma zamanı tam sen denk geldin işte amına koyayım.
Ben almayayım ya o sahnede.
Gel gel gidiyoruz.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Kuyumcuya.
Ha marketle başlasak. Market olur abi.
Oldu oldu olacak şeye gidelim o zaman. Yani kasiyere gidelim.
Ya direkt Ocean.
Olur olur bak o.
Peki mutlu sonlu market mi?
Yani şimdi nasıl bir mutlu son?
Oğlum zınk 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 işte.
Yani ona bağlı.
Sikişti diyor, sikişti.
Abi şey ben sıkarım kaçarım sonra olur mu? <laughs> Siz devam edersiniz.
Nasıl yani?
Naci ve kaçmak mı?
Biz orada bırakacağım mı?
Şey havaya sıkarım ben hani korkutma amaçlı.
Oğlum biz arkada adam bırakmıyoruz sen. Vay be.
Korkar ya poliste.
Abi yani korkar ya, niye korkmasın? Korkmaz mı?
Kim?
Polis.
Deneyelim istiyorsan bir.
Gerek yok be abi.
Terminator gibi hepsi amına koyayım.
Evet.
Mermiye kafa atıyorlar.
Lanet olası federalleri indirelim dostum.
Abi şimdi şöyle diyeyim hani Tanrım nasip ederse ilerleyen zamanlarda birazcık bir alışayım, uzun süredir yoktum hani anladım, markette falan bir başlayayım.
He. He. He.
Bakarsın bir topu belki paslanmışımdır, anladın mı? Hani
Sen koskoca Ahtapot Naci'sinden nereye paslanıyorsun?
ya estağfurullah abi, hani onu bir belki bir toparlayalım, bir önden birkaç test yapayım ben bir marketle falan.
Ha.
Duruma göre şey yaparız. Hani haberleşiriz.
Araba var mı?
Lan ne yapıyorsun lan?
Lan orospu çocuğu nerelerdesin lan buna koyayım
Senin ananı sikerim, ne yapıyorsun? Amına koydum. Seni bayıltırım burada ha.
Orospu çocuğu çıktı.
Amcık. He?
Tamam abi dur, dur vallahi dur. Dur.
Bana amına koydum.
Sen kimsin vuruyorsun bana amına koyayım?
Ananı sikeyim.
Lan dur.
Bana Sen nasıl Naci'yi vurursun?
Erşin abi bir dakika.
Stajyere bak amına koyayım, büyümüş. Abisini el kaldırıyor.
O kadar.
Ben stajyerim abi.
Ben seni bekledim, sen bilgiyi sattın lan.
Lan neyi bekledin, neyi bekledin?
Bu anın gelmesini.
Ben sana o kadar öğrettim amına koyayım bütün işleri.
Aynen her şeyi öğrendim abi.
Daha ne öğreteyim yani? Bundan sonrası sende.
Kaç param var?
Sen attık satılık Kimi vuruyoruz?
Nerelerdesin abi sen?
Sorma karşı takılıyoruz işte ya. Bana numaranı versene ya da ben vereyim, kaydet.
Abi bana şu...
Haberleşiriz. Tamam mı? Bir mesaj at bana.
Yapacağız mı abi uzun zaman sonra ha? Ne dersin?
Yaparız yaparız ama az işim var.
Sen kimsin lan?
Tamam, ne zaman
Bugün buradayım zaten. Bildin işler amına koyayım.
Abi şimdi gel bakayım be.
Ne var lan ne?
Paraya falan ihtiyacın varsa söyle ha.
Vay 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 vay, büyüdün hele diyorsun.
Yokluğunda büyüdük amına koyayım.
Helal olsun lan sana.
Bir araba kullanıyorum. Bir market yapıyorum, ayıptır söylemesi. Marketi büyüttüm abi sen yokken. Anasını sikiyorum şehrin. Senin var ya, yokluğunu hissettirmiyorum abi.
Helal olsun amına koyayım. Aferin, benim yolumda bir orospu çocuğu olarak yetiştiğin için çok gurur duyuyorum seninle.
Allah razı olsun abi, büyük orospu çocuğuyuz var ya.
Aynen.
Diyorum.
Ben de hemen geçiyorum şimdi. Orospu çocukluğuna birazcık nam katayım.
Ne, düşeceğiz mi işe?
Düşelim abi, hemen geçiyoruz hadi. Kardeş öpüyorum seni, dikkat et.
Araç.
Var var.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Ananı sikeyim. Başladım.
Tamam.
Abi ne oluyor? Bir dakika. Abi garip şeyler oluyor.
He, bir şeyler dediler, ben hiç anlamam.
Heh. Ay anasını avradını.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Ya.
Mesut Kazan ben geliyorum. Mesut
Selamünaleyküm.
Beyefendi söyledikleriniz pek anlaşılmıyor gibi sanki. Nasılsınız?
İyi,
Ya sağ olun, bizdeyiz. Ne yapıyorsunuz burada?
İyi, sakın sen.
Niye market soyuyorsunuz acaba?
Evet.
Paranız mı yok?
Evet.
Ne kadar paraya ihtiyacınız var?
50 bin, 50 bin.
50 bin.
Evet.
Buradan o kadar çıkıyor mu ya?
Baba.
Beyefendi yapmayın böyle şeyler ya. Ne gerek var yani? Daha başka yollardan da para kazanabilirsiniz yani açıkçası.
Denedik, çok çok denedik, olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
Neleri denediniz mesela?
Evet.
Ne?
Olmadı. Bak ben
Niye
Anlıyor.
Acaba başka şeyler yapabilirsin yani onu yapayım.
Ama yapacak bir şey yok yani bizi anlamıyor yani bu konu bunlardan ben yapacak bir şey
Ya ama ya şimdi yani yaparsan bu market varsa marketin sahibi ne yapar?
Yani-
Para kazanmaz yani.
Haksız mıyım ya? Bu yaşta sonra ortada şey mi yapayım yani? Hamburger mi yapayım?
E yapacaksın, ne olacak yani? Bu niye böyle market soyuyorsun ki? İllegal işler hiç gerek yok.
Fıtık var, fıtık fıtık.
Ne alaka fıtık ne?
Fıtık fıtık var.
Market soyarken fıtığınız yok mu?
Yok yok.
Nasıl yani?
Ya ama
Allah Allah. Çok garip yani. Kaç kişisiniz yani? Ben? Ne, anamı mı? Ben, nasıl yani? Anlamam ki ben.
Çıksa arabamdan çok çok sinirliyim. Çık çık arabamdan. Arabamdan çıksın o. O arabama otursun.
Arabana zarar vermiyoruz arabanıza beyefendi.
Ay kırık çok paralı lan o.
Ya, sizin mi araba?
E benim.
Ya bakayım isminizi o zaman. Plakadan.
Kayıtlı bak.
Bakalım.
Aziz Bey,
He.
nasılsınız?
Teşekkür ederim sen. Samet.
Olur.
Yok yok.
He ben Samet sanırım.
He, yok ben Mesut.
He. Bak o arabamdan in. Bak in.
Niye oturuyorum? Bir şey yapmıyorum.
İnin arabasında oğlum.
Ben senin arabana binsem aynı tepki vermiyor mu?
Otur canım, ne olacak?
He.
Zarar vermediğim sürece sıkıntı yok.
Çakma Seda Sayan.
Çakma Seda Sayan mı?
Bana dediniz beyefendi.
Soldakini dedim. Çakma Seda Sayan ya.
Ha.
Ben mi?
Evet.
Kalbimi kırıyorsun.
Ayıp ayıp. Gündüz kuşağında para yok mu geldin buraya?
Efendim?
Gündüz kuşağında para yok mu? Para ne işin var burada?
Ha, yok Allah, polis olayım dedim.
He.
70 miyim?
Evet.
Güzel.
Bu kim ya?
Ben mi?
He.
Berkay benim ismim. Sizin isminiz ne acaba?
Berkay, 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 Berkay. Aa. Seni tanımıyorum.
Paraya bak, rezillik amına koyayım.
Siz önden gidin, biz geliyoruz.
Yok siz bizle gelin. Şimdi yormayalım sizi, araç sürmeyin. Biz kullanırız sizin için.
Kod 7'yim.
<laughs> Tamam.
Şakir'in bildiği tek şey de kod 7 ya. Kusura bakma, kod 7'yim.
Peki. Bekliyorum.
Mesela.
Efendim.
Neydi?
Efendim canım.
Girişini yap, girişini.
Ne girişi?
Seda Sayan.
Sabahların sultanı.
Canlar canlar diye bile.
He canlar. Canlar canlar. Nasılsınız canlar?
<laughs> Sevdim. Sevdim.
Ne?
Sevdim.
Tablon çıktı, yeşil çıkmadı. Okey. Kafi.
Evet.
Bitti mi beyefendi şimdi? Ha?
Biliyor musun sen?
Çıkış izni verelim mi? Çıkış izni veriyor musun? Bekleyin.
Arkadaşlar kimse silah tutmadan yavaş bir şekilde çıkalım.
Evet, çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çok iyisin. Çok iyisin. Helal olsun.
Yeşil yok, şablon var.
Okey. İki araç var, biri çok yakın takipliyor. Ara ara biri geçerim.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, evimizden aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, yolumuzdan aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamaz halımı. Netleştirdim artık son kararımı, ödettireceğim bütün zararımı. Hayaletler sarmış etrafımı, kime desem ki anlamaz halımı. Netleştirdim artık son kararımı, ödettireceğim bütün zararımı.
Artık daha neler? Ananı sikeyim. Abi yani.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, evimizden aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız, yolumuzdan aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış etrafımı, ne desem ki anlamaz halımı. Netleştirdim
Arkadaşınız teslim olmuş zaten. Buyurun.
Bekle, silahımı elime koyacağım. Ters bir şey yapmıyorum.
Silahı elinize koyun.
Tamam.
Aa, dur. Verdin mi? Okey.
Hazır. İyi iyi.
Adı, senin ne adın ne canım?
Ay az çıktı. Oy.
Adam doğruydu, bir anda kuzeyli oldu anasını.
Çok garip.
Uy uy muy dedi.
İçinde 50 kişi var amına koyayım.
Doğu batı sentezi yapıyor adam.
Yani sever misin?
Bir şey diyeceğim. İsim neydi canım senin?
Delo.
Kim o?
Delo.
Haydi bakalım.
Tarzımsın, tarzım, farzımsın, farzım.
Geç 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 geç. Geç şu an.
Medeniyet beşiği diye geldik amına koyayım böyle medeniyet.
Medeniyet arıyorsan beyaz şova git.
Allah'ım niyet ettiğim niyet eledim, Allah razı olsun. Su abdest alma. Abi şu suyu çıkar torpidodan. Beş şey ver.
Ya az önceki bir daha başımıza gelmez bak. Milyarda bir de o.
Evet. Ya İlk önce gittikten valla takmaya gideceğim ya.
Çok güzel.
Yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Gözlerimde arıyorum aşkı, gönlümün kapısını bir tek sana açtım. Geceler bana seninle veriyor hazır, bedeni bir kum gibi bir o kadar tatlı. Eder beni şaşkın o güzel bakışların. Korkma yaklaş yanındayım, hızlanıyor seninle kalp atışlarım. Sanma sakın senden uzaktayım. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Gökyüzünde gökkuşağı, ruhumda sen. Kalbime dokunuşun bir ömür eder. Başka olur aşkın tadı bizlere özel. İçimdeki ateş ancak seninle söner ya. Gökyüzünde gökkuşağı, ruhumda sen. Kalbime dokunuşun bir ömür eder. Başka olur aşkın tadı bizlere özel. İçimdeki ateş ancak seninle söner gel. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine Yollara düşüp ona gidesim. Nefesim kesilir nefesim, yine teninde kalır benim. Dağlar diz çöküyorlar. Seni andıran her şeyi bana soruyorlar. Kaybettiğin anıları bana yükledin ama fazla gelir tabi. Yüklerim tonca, yüklerim onca, yüklerim tonca. Yüreğimde karlar erimiyor buzlar. Sana olan sevgimi anlayamaz onlar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda. Yarınlar, yarınlar, ah yıllar yandım yar. Bir gün yarınlar senin olur ama kalan dünler benim kursağımda. Yarınlar, yarınlar, ah yıllar yandım yar. Üşümüş dilimde sıcak çay, ısıttı sözlerim bıçaklar. Yolun öylesi tuzaktan, arıyor seni baklan tuzaklar. Yoruldum artık lafından, sözünden ayrıca yalandan. Müslüm Hazret verdi babadan, açacağım son sesi bak Fatsa'dan. Kalmaz dünya sana, dar ettiler bak dünya yalan. Gözüm öylesi uzakta, arıyor seni bak lan tuzaklar. Onca duydum yalanlar, acıttı sözlerin bıçaktan. Düşürürler solundan, ederler bak seni yolundan.
Ulti attım orada.
Güzeldi. Lazımdı.
Dedim sana kaçayım mı diye, yani yeter artık kaçayım diye.
O yeşil değerli.